Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte State nokta i o'nun devam bölümünü oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi neredeyiz? Afrika kıtasındayız. Hadi başlayalım. Hı, bekleyelim biraz. Onlarınki daha da fazlaymış da neyse. Hiç sıkıntı yok. Orada da bir kardeşlikler varmış. Tamam. Şu an bak bir buraya bir de buralara saldıralım. İnşallah alttakiler alır. Alamadı lan. Sıfırda takılı kaldı. Allah kahretsin. Heh. Bu da buraya aynen. Oranın sayısını düşürmeliyiz oğlum. Aha orayı da aldık lan. <laughs> Tamam. Ya bu oyun bizden sorulur ya. Yanlış yere gitti. Tamam, you win. Yes. beş bin iki yüz T L'miz oldu. Ne o diyelim? Hmm, buna basan parayı. yirmi üç. Aynen yirmi üçe başlıyoruz. Hadi oğlum, ben onlar gibi yapacağım. Bekleyelim be. Ben de bekleyeceğim. Hadi bakalım. Dur, hala bekleyeceğim. Gömçü şuraya. Hayır. Hata yaptım. Bunlara saldırmakla. Tamam ha. Biri çok kolayca bitti. Şurayı da alak. Şurayı da oraya alabildik mi? Alamadık. Dur, onlar bir kendileri bir savaşmıyor ki. Anasını satayım ya. Bağa giriyorlar şerefsizin çocukları. Aa, bir bok yapamadım lan. Aa, beklemek çok kötü bir fikir ya. Bu oyunun arkadaşlar sakın beklemeyin. Kesinlikle beklemeyin. altmış beş ne lan?
Buraya girdireceğim. De buna da arkadan bir kardeş lazım. Tamam. Orası onun avradını yüz seksen altı mı? Orayı düşürürsem zaten oyun full bende. Düştü. <laughs> Düştü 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 düştü. Düştü. Oyun bitti. Ona orası düşmemiş lan. Lan biz burayı niye alamadık ha? Aman bizden kaçar mı ya? Bütün dünyayı ele geçirene kadar devam. Bugün Afrika'yı ele geçiriyoruz. Beklemek iyi fikirmiş lan. Biz biraz da bekleyelim değil mi? Ben bunlara saldıracağım da. Hadi onların iki tane fazla falan kalıyor da. Sonra ebemi, ebe, ebemi öpmesin yukarıdakiler. Gel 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 gel. <laughs> Çok şerefsizlik yaptım. Tamam. Şuraya da gönder. Tamam, burayı da aldık. Nice nice nice. Adamlarda elli tane var. Bak çoğunluk şu an bizde bence. Değil mi? Şuraya girdirelim şöyle. Allah belanı. Şu ellilikler beni çok fazla sinirlendirdi ya. Değil mi oğlum, baksanıza. Bir sürü ellilik var. Anasını satayım. Bir bende yok öyle şans. Lan şu yeşiller fena lan. Toprak bütünlüğü bende de bende asker azlığı var. Adamların her toprağı elli kişilik. Hadi lan bende de ellilik var. Olduk lan.
Ama moral düştüyse bitti oyun. Nice. Nice. Afrika'nın düşmesine çok az bir bölüm yer kaldı arkadaşlar. Videoyu beğenip like atın, abone olun. Nice to meet you. Hmm. Bunu verek, buna verek, bir daha verek. Başka veremiyoruz anasını satayım. Bak bizim burada olmamız biraz güzellik oldu aslında. Alttan alttan niye yiye gidebiliriz Fuat abi. Hı, tamam. Şimdi birazcık beklemeliyiz. Onu buraya birden koyduralım. Hop buraya bir gönderelim. Buraya da bir gönderelim. Ananı avradın, onlar oraya aldı. Tamam, orası bizde. Tamam, orası da bizde. Getir buraya. Tamam. Bu tarafları da aldık. Nice. Getir buraya. Tamam tamam tamam. Alamadık. Allah bela almışız. Bunları da buraya gönder. Bunu buraya gönder. Bunu buraya gönder. Bunu buraya, bunu da buraya. Tamam. Arkadaşlar Afrika'yı ele geçirdik. Sıra İngiltere'de ve bu video yarına denk geliyor arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.